Geliyor gelmekte olan köy hazırlıkları başladı arkadaşlar. Bu sene fındık çokmuş. Köye gitmeyi düşünüyoruz fındık toplamak için. Ama köye gitmeden buradaki bahçemizdeki fındık ocağını da toplamak istiyoruz. Bizler ocak deriz. Bakın fındık nasıl toplanıyor. Burada tabii ki çok kolay. Hem yerler düz hem de her yer tertemiz. Köyde böyle değil tabii ki. Hem bayır bahçeler, üstelik dikenli, otlu da oluyor. Şimdi bu dallar küçücük ama köyde fındık dalları kocaman olacaklar, büyük olacaklar. Onları indirmek de bir elinle tutup bir elinle toplamak da gerçekten zor oluyor. Bugün burada fındığımızı topladım. Bakın çok güzel oldu. Fındık toplamak gerçekten çok zor. Dalı indirirsin, diğer dala dolanır ya da gözüne çöpler kaçar. Bütün boynun, kolun, her yerin kapalı olmak zorundadır. Siz bana bakmayın. Köye gittiğimde eldivenler giyilecek, her şey olacak. Böyle süslenmeye de vaktiniz olmayacak. Fındık ocağı bu şekilde oluyor arkadaşlar. Dibinden yeni dalları çıkar, çirpiler çıkar. Onları kesersiniz ya da fındık olmasını istediklerinizi bırakırsınız. Bu şekilde dalın her yerinde fındık olabilir. Hiç bırakmadan toplamanız gerekiyor. En zoru da nedir biliyor musunuz? Dalda fındık unutursunuz ve o dalı tekrar indirmek zorunda kalırsınız. Birbirine dolanan fındık dallarını bu şekilde ayırmanız da gerekiyor. Yerine yerleştirmeniz gerekiyor. Burada bir tek ocakta bile bu kadar zorlandıysak siz bir de bizi köyde görün. Üstelik bayır bahçelerde. Köye gittiğimde sizlere parça parça videolar çekmek istiyorum. Her bahçede, bahçelerin isimleri de çok değişik. O bahçelerin isimleriyle birlikte bahçede yaşadıklarımı gün boyunca çekip her akşam paylaşacağım YouTube'da Allah nasip ederse. Instagram açılır mı bilmiyorum ama şu an kapalı. En son ocağın dibini toplayıp bu şekilde fındığı çuvallarsın. Hadi bakalım, görüşmek üzere.